Vüsat Orhan Bener. Vüsat Orhan Bener de arkadaşlar 1950 kuşağının modern Türk öykücülüğünde en önemli isimlerimizden olarak karşımıza çıkıyor. Alışılmış öykü anlayışının dışında yeni anlatım olanaklarını denemiştir eserlerinde. Aynı zamanda soyutlamalara başvurmuştur. Öykülerinde insanın iç gerçeklerini yansıtmaya amaçlamıştır. Daha çok öz yaşam öykülerini, otobiyografik öyküleriyle bilinen yazarın eserlerinde ölüm izleği önemli bir yer tutar. Dost, Yaşaması, Siyah Beyaz, Mızraklı Yürüyüş, Kara Tren ve Kapan öyküleridir. İpin Ucu, Ihlamur Ağacı oyunları, Buzul Çağın Virüsü, Bay Muayyenit Sahtegi'nin Notları da romanı olarak karşımıza çıkıyor. Nezihe Meriç, öykü ve oyunlarıyla çeşitli ödüller almış bir sanatçımızdır. Yapıtlarında kendi iç yalnızlığını sürdüren kadınları, genç kızların duyarlılığını şiirsel bir anlatımla yansıtmıştır. Bilinçaltı akımına uygun romanlar kaleme almıştır. Korsan Çıkmazı'nda yalnızca denize ulaşan bir çıkmaz sokakta oturan iki arkadaşın iç dünyasını iç diyaloglar aracılığıyla vermiştir. Öykülerine baktığımızda Boz Bulanık, Topal Koşma, Menekşeli Bilinç, Bir Kara Derin Kuyu, Gülün İçinde Bülbül Sesi var. Korsan Çıkmazı romanıdır. Sular Aydınlanıyordu ve Sevdican oyun, Küçük Bir Kız Tanıyorum dizisi, Alagül Çocukları çocuk kitapları olarak karşımıza çıkıyor. Ferit Edgü, edebiyat yaşamına şiirle başlamış, öykü ve romanla sürdürmüş bir sanatçımızdır. Çağdaş insanın yabancılaşmasını, bunalımlarını işlemiş, kent, soylu aydın trajedisini sergilemeyi amaçlamıştır. Öykü ve romanın yanı sıra deneme inceleme türünde de eserler vermiştir. Hakkari'de Bir Mevsim ya da O adıyla sinemaya uyarlanmış bir eseri vardır. Öykülerine baktığımızda Kaçkınlar, Bozgun, Av, Bir Gemide Çığlık, Eylül'ün Gölgesinde Bir Yazda Kimse, O, Hakkari'de Bir Mevsim romanları, Ders Notları, Binbir Hece, Yazmak Eylemi denemesi, Ahmine Laçkise şiiridir. Şunu da unutmayalım. Firuzan öykü ve romanlarıyla ünlü bir sanatçımızdır. Yapıtlarında ele aldığı kişileri derinlemesine incelemiş, aynı zamanda anlatımda ayrıntıları benimsemiş bir sanatçıdır. Kadınların, genç kızların sorunlarını, yaşam mücadelelerini, çöken burjuva ailelerin yoksulluk ve yalnızlıkla boğuşan bireylerini, aynı zamanda yeni ortamlarda bulunan göçmenlerin dramlarını sevecenlikle işlemiş. İlk kitabı Parasız Yatılı Sait Faik Armağanı almış. İlk romanı 47'liler ise TDK Roman Ödülünü almış bir eserdir. Parasız Yatılı, Kuşatma, Benim Sinemalarım, Gül Mevsimidir, Gecenin Öteki Yüzü, Sevda Dolu Bir Yaz öyküleri, 47'liler Berlin'in Nar Çiçeği romanları olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi şu doğru cevap, doğru yanlışları yapalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Modernizme esas alan yapıtlarda geleneksel anlatıma bağlı kalınmıştır. Ama biz demiştik ki arkadaşlar, modernizme esas alan yapıtlarda geleneksel anlatıma bağlı kalınmamıştır. Yeni bir anlatım tarzı benimsenmiştir diyeceğiz. Onun için bu yanlış olacak.
İkinciye bakalım. Modernist eserlerde topluma ait değerlerin yansıtma amacı yoktur. Doğru, topluma ait değerleri yansıtma amacı gütmez modernist eserler. Üçüncü, postmodern roman modern romandan doğmuştur. Evet, postmodern roman modern romandan doğmuş ama aynı zamanda da onun bir üst aşaması olarak karşımıza çıkmıştı. Oğuz Atay, Yusuf Atılgan, Orhan Pamuk, Bilge Karasu, Firuzan modernizme uygun ürünler veren yazarlardandı. Doğru arkadaşlar. Tutunamayanlar Bilge Karasu'nun modernist çizgide yazılmış romanlarındandır diyor. Tutunamayanlar kimin de arkadaşlarım? Oğuz Atay'ın postmodern tarzda yazılmış eserlerinden bir tanesidir. Diğerine bakalım. Aylak Adam ve Anayurt Oteli Yusuf Atılgan'ın romanlarıdır. Evet, bir de Canistan adlı tamamlanamayan romanı vardı. Doğru. Modernist eserlerde olayın birey üzerindeki etkisinin yansıtılması amaçlanır. Zaten modernist eserlerdeki amaç buydu. Birey üzerinde olay ne etki bırakmış onu anlatmaya çalışıyorlardı. Orhan Pamuk, Cevdet Bey ve Oğulları'nda İstanbullu bir ailenin 3 kuşaklık öyküsünü anlatırken Türkiye'nin modernleşme sürecinde yansıtmaktadır. Doğru olacaktı arkadaşlar. Devam edelim. Şöyle şunu tekrar açayım doğru yanlışları doldurmanız için. Devam ediyorum. Modernizme esas alan yapıtlarda karmaşık anlatım yöntemleri denenmiştir. Evet, söylemiştik, üst kurmaca, daha doğrusu bu daha çok postmodernizmde ama leitmotif, ondan sonra iç konuşma, bilinç akışı teknikleri karşımıza çıkıyordu. Bir bilim adamının romanı Oğuz Atay'ın biyografik roman özelliği gösteren eseridir. Doğru arkadaşlar. Hocası Mustafa İnan'ın hayatını anlatıyor bu eserinde. Fikrimin İnce Gülü Nezihe Meriç'in romanıdır diyor. Hayır, bu yanlış olacak. Fikrimin İnce Gülü kimin de? Adalet Ağaoğlu'nun romanıdır. Modernizmin etkisiyle yazılan eserlerde merak uyandıracak bir olayın anlatılması değil, olayın birey üzerindeki etkisinin yansıtılması amaçlanmıştır. Evet, daha önce de sınav sorusu olarak 2010 sınav sorusu olarak karşımıza çıkmıştı. Doğru. Beyaz Kale Bilge Karasu'nun roman türündeki yapıttır. Hayır, Beyaz Kale Orhan Pamuk'un roman türündeki yapıtıydı. Modernizme esas alan yapıtlarda sanatsal kaygı yoktur. Yanlış. Modernizme esas alan eserlerde daha çok sanatsal kaygı güdülürdü. Firuzan Parasız Yatılı adlı yapıtıyla Sait Faik öykü armağanını almıştı. Doğru olacaktı.